Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Memo ile birlikte
Yurt dışından getirdiğimiz Prime ve
Feastables'ı deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim, biz Prime'ları bardaklara koyduk.
içinde de var daha.
Şöyle gösterelim. Dökülecek diye korkuyorum ama içinde var. Şöyle alttan göstereyim.
Şok şok.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar uygulama kısmı da var.
Aynen. Arkadaşlar daha önceden Ice Pop'u da denemiştim. Bu da şurada dursun.
Güzel miydi peki? Yorumlarını alalım.
Antibiyotiğe benziyordu.
Vay be.
Çok yaratıcı.
Tadını çok beğendik bunun ama.
Öf. Ya meyve tadı var. Meyve ve şeker ve biraz antibiyotik tadı var.
Yani öyle. Yani bana göre güzel tadı.
Önermiyorum. Antibiyotik için daha iyi. Sakın içmeyin.
Şimdi
Ya dur Memo, ne yapıyorsun?
gösteriyorum ben.
Çok kutsalca açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkaracağım.
Arkadaşlar videoda Q R kodunu okutmayabiliriz.
Yarısı çıktı ya.
Ondan şansımıza küssün.
Okutamayız çünkü üç dolar. üç doların Türk lirası. Hesaplamakla uğraşmayacağım ama bayağı pahalı oluyor.
Bunu Ege yiyecek, bunu ben yiyeceğim.
Vay hıyar herif, şehri kaptı. Neyse bende de Devour kısmı var. Memo göstersen şehri. Ya yaklaştır biraz Memo, gözükmüyor.
Kırıyorum arkadaşlar.
Çok kritik.
Oh, çat diye kırıldı. Tadım vakti. Ama Ülker'in bitter çikolatası var ya. Aynısı.
Bu arada şey çok daha güzel. Sizinle denemedim arkadaşlar ama kendim denemiştim. Yeni çıkanı çok daha güzel.
Evet.
Biz şöyle şunu denedik.
Peanut'lısı daha iyi.
Arkadaşlar başka Prime'lara veya Feastables'ları denememizi istiyorsanız like, yorum.
Video yüz like atın.
Ya <laughs> tabii ki de yüz like değil arkadaşlar. Bir on like gelse idare eder. Çünkü bunlar pahalı şeyler bildiğiniz üzere.
Yani.
Bir de arkadaşlar abone atın. Bakın o kadar sizin için para veriyoruz. Prime alıyoruz.
Feastables alıyoruz. Ve bunları sizin için deniyoruz. Arkadaşlar ben Prime'a on üzerinden dört verdim. Feastables'a on üzerinden yedi verdim. Memo sen?
Ben yedi veriyorum Prime'a.
Hı hı.
Beğendim. Ama çikolataya beş veriyorum. Çünkü Ülker'in normal çikolatası bildiğiniz bu.
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada çekiliş yapacağım. Çekilişe, çekilişe katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Çekilişe kazanana çekilişe kazananla birlikte birlikte bu Prime'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Aynı, pardon, bu Feastables'ı deneyeceğiz. Aynısı biliyorum. Ama yenilebilir.
Siz de tadına bakmak istiyorsanız çekilişe katılıp çekilişe katılıp like atmayı ve abone olduğunuzda çekilişe katılıp belki siz de bu çikolatadan yiyebilirsiniz.
Yorumlara ben yazın. Evet arkadaşlar. Çekilişe katılmanın kuralları şu: like, abone.
Bir de yorum, yorumlara katıldım.
Bu evet. Yorumlara ben yazın, katıldım yazın. Oğlum ama buzdolabında Ice Pop varmış. Denemek istiyor musun?
Ha.
Ya ben biraz artmıştı, bardağı doldurmuştum. Memo durdursana videoyu.
Tamam.
Bak yanlışlıkla kap... Arkadaşlar Ice Pop'umuz da burada.
Burada tadım vakti.
Sen dene.
E, e. Tek kelimeyle bu daha iyi.
Arkadaşlar ben buna on üzerinden iki veriyorum.
Evet arkadaşlar, yakışmaz. Parasına yakışmaz. Gidin almayın.
Ne yapıyorsun? <laughs> Sen nasıl?
Alırsanız anneniz sizi döver. Dövülüş hakkı için bu Prime için. İçiyorum.
Oğlum! Döverim lan seni. Sesini ağzını değdirme sakın, döverim seni. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara ben yazın.
Karıştırayım mı?
Hayır oğlum sakın.
Sonunda.
Hayır oğlum.
İster misin?
O zaman arkadaşlar
Bunu eritip daha güzel olur bu arada.
kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bay bay.